Basketbolda pivot oyuncusundan ne beklenir? Sayı atması, savunma yapması ve rebound alması değil mi? Peki bir pivot top sürerek oyun kurabilir ve akıllara durgunluk veren asistler yapabilir mi? Eğer söz konusu Alperen Şengün'se bal gibi yapar. İz Bırakan Sporcular'ın bu bölümünde Türk basketbolunun parlayan yıldızlarından Alperen Şengün'ün hayat hikayesine ışık tutuyoruz. yirmi Temmuz iki bin ikide Giresun'da dünyaya gelen Alperen Şengün, basketbolla çocuk yaşlarda tanıştı. Rol modeli olarak gördüğü babasının izinden giderek basketbola başladı. Onun yeteneğini ilk keşfeden koç Salim Taslı olmuştu. iki bin on dört yılında Banvit'in altyapısına katılan Alperen, ilk yılında Türkiye Gençler Ligi'nin en değerli oyuncusu olmayı başardı. İlk profesyonel sözleşmesini iki bin on sekizde Banvit Kırmızı ile imzalayan Alperen Şengün, sezon boyunca yirmi dokuz maça çıktı ve gösterdiği başarılı performansla Süper Lig ekiplerinin dikkatini çekmeye başladı. Önce Teksüt Bandırma ile Basketbol Süper Ligi'ne adım attı ve iki bin yirmi yılında kariyerinin sıçrama noktalarından biri olacak olan Beşiktaş'ta üç yıllık sözleşme imzaladı. Kariyer basamaklarını bu denli hızlı tırmanmasının sebebi öyle dayısının falan olması değildi. Basketboldan hiç anlamayan biri bile Alperen'i izlese bu çocukta bir şeyler var demekten çekinmezdi. Beşiktaş'ta henüz on sekiz yaşında olmasına rağmen ligi domine edebilecek kadar olgundu Alperen. Boyundan büyük oynuyor derler ya, tam olarak öyle bir performansla maç başına yirmi sekiz dakika süre alarak on dokuz sayı ortalaması yakaladı. Bu istatistiklere ek olarak oyun içerisinde sergilediği özellikleriyle normal sezonun M V P'si seçildi ve N B A draftlarına katılacağını açıkladı. Bir an için Alperen'in yerinde olduğunuzu hayal edin. on dokuz yaşında ülkenizin en üst seviye basketbol liginde sezonun en değerli oyuncusu seçilmişsiniz. Herkesin dilinde siz varsınız. Yıllar boyunca bu ligin en iyi beş oyuncusundan biri olacağınız neredeyse kesin gibi. Büyük bir risk alarak dünyanın en büyük basketbol ligine katılmayı ister miydiniz? İşte Alperen için zirveye giden yolda risk diye bir şey yoktu. Milyonda bir bile olsa o ihtimali değerlendirirdi ki öyle de yaptı. iki bin yirmi bir N B A draftlarına katılarak Oklahoma City Thunder tarafından on altıncı olarak seçildi. Ancak Houston Rockets'a takaslandı. Oklahoma elinden kaçırdığı cevherin potansiyelini bilseydi böyle yapar mıydı? Orası meçhul. Hey Houston fans, I'm so happy diyerek N B A macerasına sansasyonel bir giriş yapan Alperen Şengün, çaylak sezonunda oynadığı basketbolla tüm N B A severlerin dikkatini çekmeyi başardı. Üstelik Houston Rockets o sene en kötü sezonlarından birini geçiriyordu. Takım iyi değildi, koç iyi değildi, tribünler boştu ama Giresun'dan çıkıp gelen gencecik bir Türk bütün bu dezavantajları tersine çevirmeyi başardı. Diğer çaylakların çoğu eline top gelince heyecandan titrerken Alperen bastığı smaçlarla rakip potaları titretiyordu.
Üstelik yaptığı tek şey sayı atıp smaç basmak değildi. Mükemmele yakın oyun zekasıyla hareket ediyor ve çaylak olmasına rağmen gerektiği yerde inisiyatif almaktan çekinmiyordu. Yaşıtları sadece istatistik kasmaya çalışırken onun en keyif aldığı şeylerden biri asist yapmaktı. Öyle kuru kuruya asist yapmaktan bahsetmiyoruz. Bir orkestra şefi gibi ölçüyor, biçiyor, usta dokunuşlarla topu iğne deliğinden geçirerek rakibine fark ettirmeden asist yapıyor Alperen. Hal böyle olunca da N B A'deki ilk iki sezonunda da All-Star yükselen yıldızlar kadrosuna seçilmeyi başardı. Genç yaşta oynadığı büyük oyun sayesinde onun üzerinde N B A rekoru kırdı. En son beş yüz asiste ulaşan en genç oyuncu rekorunu da kırarak idolüm dediği Nikola Jokic'i bu alanda geride bıraktı. Zaten N B A hayranları da kendisine Baby Jokic diyor. Bizce de en az onun kadar başarılı olabilecek bir potansiyele sahip Alperen Şengün. Çok uzun yıllar sonra N B A'deki bir Türk basketbolcu için sabaha karşı uyanarak maç izleyen bir nesil büyüyor şu anda. Bu sezona da bomba gibi başlayan Alperen, Sacramento Kings maçında on yedi sayı, on iki asist ve sekiz reboundluk performansıyla kariyerinin ilk triple double'ını kıl payı kaçırdı. Basketbola duyduğu tutku, top elindeyken gösterdiği olgunluk ve oyunun her anında sahaya hakim olmasını sağlayan oyun zekasıyla Alperen Şengün daha şimdiden basketbol tarihine unutulmayacak bir iz bıraktı.